Avrupa ile Rusya arasında Ukrayna üzerinden sert rüzgarlar esmeye devam ediyor. Karadeniz'de Rus donanmasından peş peşe tatbikat hamleleri dikkat çekiyor. İngiliz medyasından The Sunday Times İngiltere'nin Mayıs ayında Type kırk beş destroyer ve Type yirmi üç sınıfı fırkateynleri Karadeniz'e göndereceğini yazdı. Gazete İngiltere Kraliyet Donanması'ndan bir yetkilinin açıklamasına dayandırdığı haberinde gemilerin NATO ve Ukrayna'ya yönelik dayanışma göstergesi olarak bölgeye gönderileceğini aktardı. Haberde Type kırk beş tipi destroyer'in uçaksavar füzeleri, Type yirmi üç tipi fırkateynin ise denizaltılara karşı savunma silahları ile donatılacağı ifade edildi. Gemilerin Mayıs ayında İstanbul Boğazı'ndan geçeceği kaydedildi. A B D vazgeçmişti. Washington yönetimi daha önce Montreux Boğazlar Sözleşmesi uyarınca iki savaş gemisinin Karadeniz'e geçeceğine dair Türkiye'ye bildirimde bulunmuş, savaş gemilerinin on dört ve on beş Nisan'da Türk boğazlarından geçerek Karadeniz'e açılacağı açıklanmıştı. Türk diplomatik kaynaklar A B D'nin Türkiye'ye geçişin iptal edildiğini bildirdi. A B D'nin Ankara Büyükelçiliği'nin Türkiye'ye yaptığı bildirime göre daha önce açıklanan iki savaş gemisinin geçişi iptal edilmişti. N A T O D A N M O S K O V A Y A K E R Ç Boğazı uyarısı. NATO Sözcüsü Oana Lungescu dün Rusya'nın Karadeniz'in bir bölümünde deniz erişimini kısıtlama planları yaptığına ilişkin haberler üzerine açıklama yaptı. Kerç Boğazı dahil olmak üzere Karadeniz'in bazı kısımlarında Rusya'nın erişimi kısıtlama planlarıyla ilgili haberlerden endişe duyduklarını ifade eden Lungescu böyle bir hamlenin gayrimeşru olacağını, Rusya'nın istikrarsızlaştırıcı tutumunun daha geniş bir örneğini teşkil edeceğini belirtmişti. Lungescu, Rusya'ya Azov Denizi'ndeki Ukrayna limanlarına serbest erişimi sağlaması ve serbest seyrüsefere izin vermesi çağrısında bulunuyoruz. Rusya Kırım'ı yasa dışı ilhakından bu yana yarımada içinde ve çevresinde askeri varlığını ciddi ölçüde artırmıştır. Rusya'nın Kırım'da, Karadeniz'de ve Azov Denizi'nde devam eden askeri mevcudiyetini artırma çalışmaları Ukrayna'nın bağımsızlığına daha büyük tehdit oluşturmakta ve bölgenin istikrarını baltalamaktadır. İfadesini kullanmıştır.